Sabredenlerde sabırla şükre yaklaşmış hayatlardan sizlere izlenimler sunacağız. Bu hafta Hacer Hanım'ın hikayesini hep hikayesini hep birlikte tanık olacağız. Ve sabırın, sabırla güzellenen bir hayatın güzelliklerini güzel bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Sabret. Şüphesiz Allah sabredenlerin iyiliklerini, ecrini zayi etmez deniyor Kur'an'da. Evet, zayi olmayan iyiliklerin ve güzel gayretlerin e, güzelliklerini sizlerle paylaşacağız. Anne olmak zorlu ama müjdelerle iç içe bir yola girmektir. Evet, anne olmak zordur ama engelli bir çocuğun annesi olmak, üstüne üstlük maddi imkansızlıklar içinde böylesi bir çocuğa bakmak zorluk içinde zorluk. İşte Hacer Hanım bütün bu zorlukları ve sıkıntıları sabırla, gayretle ve dua ile aşmış.
Ben Hacer Bezci, bin dokuz yüz altmış doğumluyum. Ee, Abdussamet'ten bahsedersek on bir sene sonra doğdu Abdussamet. On, e, bebeğim olmadı on bir sene. on bir sene sonra doğdu. E, otistik bir çocukmuş. Tabii ki bilmiyorduk. O zaman doktorların çoğu bile bilmiyormuş otizmin ne olduğunu. Bizler de bilmiyorduk ama Abdussamet hep ağlayan bir bebekti. Doğdu. Sürekli ağlayan, sürekli hastalanan, sık sık hastalanan bir bebekti. Yani günlerimizin çoğu hep hastanede geçti. Gece gündüz sürekli hastalanıyor, ağlıyor, neden ağlıyor diye. En son işte bir yaşında mıydı? Bir yaşını biraz geçmişti sanırım. Ondan sonra işte doktora götürdük hastaneye, büyük bir hastaneye. Orada araştırttık. Otizm o zaman bilinmiyormuş. Onlar da bilemediler tabii ki. Bir de küçük yaşta belki anlaşılmıyordu. Daha bir buçuk yaşında falandı o zaman. Zihinsel engelli olacak dediler bu çocuk dediler. Yani o süreç zaten o sürece gelmeden de Abdussamet de işte doğdu, hep ağlayan bebek, hem hep hastaneye giden bir bebek. Sosyal güvence yok, ücretli götürüyoruz. E, belli bir yere kadar paramız yetti. Ondan sonra para yetmedi. Yani bebekliğini anlat derseniz bebekliğinde inanın şimdiki gibi hazır bez yok. Yani bezi, hazır bezi bırakın. E, Abdussamet'e koyacak ben artık çünkü sürekli ağlıyor. Gece de emiyor, gündüz emiyor. Altına koyacak bez bile bulamıyordum ben. Normal çabut bez bulamıyordum. Ee, sonra işte Hacet, Hacettepe'ye götürdük. Orası bu çocuk zihinsel engelli olacak dediler. Ee, ondan sonra baba eve geldik. O da e, oraya so- sormuştu. Hani belki bilmiyorum gücümüz yoktu ya, belki de daha fazla mı çalışacaktı, bir şeyler mi yapacaktı? E, peki bu çocuk e, düzelme şansı var mı? Hayır dediler. Düzelme şansı yok. Bu çocuk engelli bir çocuk olacak. Avrupa'ya götürsek çaresi var mı demişti. Hiç unutmuyorum. Hayır dediler. Hiç e, nereye götürseniz götürün. Bu çocuk engelli, zihinsel engelli bir çocuk olacak. Oradan eve geldik. E, baba eve geldikten sonra bana dedi ki, çünkü o aşamada, o arada çok yıpranmıştık zaten. Çok doktorlara gitmiştik maddi yönden de. Bugünden sonra dedi bu çocuktan bana hiç bahsetmeyeceksin. Ne doktora götürelim diyeceksin, E, ne bahsedeceksin? Tamam, bitti, kapandı artık. E, peki soranlar olursa, hep de insanlar soruyor, bu çocuk niye ağlıyor, niye konuşmuyor, niye tepki vermiyor? E, peki öyle derlerse ne diyeceğim dedim. E, geç konuşacakmış. E, çünkü biz e, o aşamada e, başladık e, doktora. E, ne olacağı sanki meydana çıkacak bilmiyorduk, hastalığının ne olacağı. Bütün her tarafı taranmıştı. Bir daha dedi bahsetmeyeceksin dedi. Çok bayağı bir para dökmüştük çünkü. Ondan sonra Abdüssamet'le biz baş başa kaldık kaderimizde. E, ne yapabilirim ben? E, kıymetli bir bebek. E, başka bebeğim yok. on bir sene sonra oldu. Yani ne yapacağımı evde kendi kendime ona ulaşmaya çalıştım. Ulaşmak istedim. Otizm değişik bir şeymiş. Bilmiyorduk tabii ki o zaman. Ne yapabilirim? O, o işte dönen şeyleri seviyordu. Televizyonu çok seviyordu. E, kağıt yırtmayı seviyordu. E, onunla birlikte kağıt yırtıyordum. Oturuyordum, gazete yırtıyordum. E, onunla birlikte dönüyorduk veya çok uğraştım. Hani artık yani çok zor bir şey. Baba kendini bıraktı. Baba hayata küstü, işe gitmedi, eve bakmadı. Ama ben yani atamazdım. Allah'ın vergisi, Allah on bir sene vermedi, on bir sene sonra verdi. Nur topu gibi bir çocuk. Ee, o benim canım ciğerim. Yani ona bir şekilde ulaşmam lazımdı. Yani tabii ki çok zor oldu kabul etmek. Allah kimsenin başına vermesin ama Allah münasip gördü, verdi. Bir de evlat olmamak da çok kötü bir şey. on bir sene ben anne, bir çocuk bana anne desin, o kelimeyi çok istemiştim. Ama Allah'ın hikmetidir ki on bir sene sonra çocuk oldu, yine anne demedi. Ee, yine artık yani mücadele başladı. Samet'e ulaşmak zorundayım. Örgü makinem vardı, para kazanmak zorunda kaldım. Baba işte kendini dağıttı. O zor oldu tabii ki, onun için çok zor oldu. Yani bu aşamada işte hem para kazanacağım. Samet yirmi dört saat uyumaz, hiç susmaz, vurur, kırar, anlamaz. E, devamlı doyduğunu bilmeyen bir çocuk, hala öyle doyma hissi yok Samet'te. E, sürekli yer altını doldurur. Yani bu aşamayı anlat, çok zor günlerdi yani. Allah kimsenin başına vermesin ama Allah'a inanıyorsanız bu dünya geçici, gelip geçici bir şey. Burada ne kadar, şimdi ben hep öyle diyorum, ne kadar sıkıntı çekerseniz çekin, yine de bir gün yirmi dört saat aç kalmıyorsunuz. Ben bu açlıkları da çok çektim Samet'in zamanında. Küçük oğluma hep anlatırım. Yavrum biz şimdi, o zaman yavan ekmek bulamadığımız zaman oldu Abdüssamet'le. Şimdi yani yavan ekmek değil, artık insanlar katıkları beğenmiyor. Yani o aşamada ben Allah'ın izniyle Rabbime dayandım, sığındım. Ee, onun, o da çok, ona dayanıp sığındım. O da bana çok yardımcı oldu. Evet, sıkıntılar çektik, açlıklar çektik ama e, yılmadım Allah'ın izniyle. Allah'tan, Rabbimden kopmadım. O bu acılar zaten insanı Allah'a daha çok yaklaştırıyor. Yani belki öyle olmasaydı değişik bir yaşamımız olurdu. Ben hep öyle diyorum. Şimdi ben e, rahatsızım da, e, kalça kemiğim erimiş, sol kalça kemiğim.
Ee, çok az vardı rahatsızlık ama Abdülsamet doğduktan sonra gece gündüz örgü öreceksiniz. Ee, şimdiki gibi doğalgaz yok ya, doğalgazı bırakın yakmaya kömür de yoktu. Ee, kaba talaş derler, kaba talaş tepeceksiniz de iki üç saat talaş tepiyordum. O iki üç saat tepmeye uğraştığım talaşı bir saat içinde yanıyordu. Düşünün. iki üç saatinizi tepmeye veriyorsunuz, bir saatte yanıyor, tekrar tepeceksiniz. Yani böyle günler geçti Abdülsamet'le. Altına koymaya bez bulamadım diyorum. Ya çabut bulamadım daha doğrusu. Bezi bırakın artık. Hiç unutmam, bir gece on bir defa altını değiştirmişim. Bez bulamadım. Örgü örmek zorundayım. Yıkamaya da zamanım yok. Ağlıyorum, oturdum ağlıyorum. Ya Rabbi ben çocuğun altına ne koyacağım? Çamaşır da bir de kalmadı. Baktım duvara asardık. Havluyu gördüm orada. Havluyu aldım. Bir havlu yetmez çocuk. Çünkü sürekli yiyor, yapıyor. Arasına ne koyabilirim? Bir şeylerle kalınlaştırayım. Çorap aklıma geldi. Çorap aldım birkaç tane, havlunun arasına koydum. Abdülsamet'in altına onu o gece öyle koydum. Gündüz de işte artık komşuları çağırıyordum çok zorda kaldığım zaman. Allah razı olsun. Mahiye komşum vardı, Ay Aynur komşum, Hanife komşum vardı, Ayşe ablam vardı. Onları çağırırdım, yardıma gelirlerdi. Yani biz böyle işte Abdülsamet'le bizim yaşantımız böyle geçti. Sonra bir gün işte böyle toplantı, sohbet toplantılarına gidiyorduk. Allah işte insana bir kapı açıyor. Az çok bildiğimi insanlara aktarmaya çalışıyorum. Bir de o arada e, talebe de okutuyorum. Kur'an öğretmeye çalışıyorum insanlara o sıkıntıların arasında ama o siz e, niyetiniz iyi olursa Allah da karşılığını veriyor. Abdülsamet çok zor bir çocuk. Kur'an öğrenmeye gelenler onunla ilgileniyorlar. E, ben birisine öğretirken öbürü Abdülsamet'le ilgileniyor. Ben de dinlenmiş oluyorum hem o arada. İşte evlere sohbetlere gidiyorduk. Bir arkadaşa gittim. Orada Işık arkadaşım var. Işık Gökmen. Allah ondan razı olsun. O da gelmiş. O hanım onu da çağırmış. Abdülsamet de şimdi ben evde hep hep derim yani kağıt bile bulamadım Abdülsamet'e yazı öğretmek için. İnanın kalem kağıt bulamadım o günlerde. Halının tüylerini tersine parmağımla böyle yapardım. Harf öğretirdim Abdülsamet'e. Veya A B C krakerler olurdu. Onları alırdım. Onlarla böyle Abdülsamet bayağı bir tam olarak okuma yazmayı bilmiyor ama harfleri biliyor. Bazı kelimeleri ezberledi artık. Takvimi çok severdi. Takvimi açardık birlikte. Çünkü çok ağlayan, vuran, kıran bir bebek, bir şeylerle oyalamak gerekiyor Abdülsamet'i. Takvimi açıyorduk. Konuşamıyordu ama mesela bir o ho hom va böyle bunları öğrenmiştik artık. Ocak, ayları, günleri, rakamları, bunları otuza kadar öğrenmiştik. O sohbete gittik, istedim takviminiz var mı diye verdiler. Abdülsamet oturdu. Ben işte orada okuyoruz, biz de konuşuyoruz. Bir ocak, iki ocak böyle yani karşıdaki anlamış o Işık arkadaşım.
Sohbet bitti, dağılıyoruz. Ee, dışarıda dedi ki ya sizin bu çocuğunuz dedi kaç yaşında dedi, işte beş buçuk altı yaşlarındaydı, bu yaşında dedim. Peki bu çocuk dedi özel eğitim mi alıyor dedi. Ben de yo dedim, o zaman özel eğitim nedir hiç bilmiyoruz bile. Bundan yirmi üç, yirmi artık işte beşi çıkarsanız yirmi dörtten işte kaç sene öncesi ise. Ee, yok dedim, hayır ama dedi bu çocuk okumayı biliyor dedi. Ben dikkat ettim takvimin dedi her şeyini okuyordu dedi. Dedim ki akşam dağılıyoruz teyzesi, o dedim çocuk o, ha o zaman dedi bu çocuk dedi süper zeka bir çocuk dedi, özel eğitim almıyorsa dedi. Dedim ki vallahi o çocuk süper zeka mı geri zeka mı dedim, ne olduğunu Allah biliyor dedim. Ayrıldık. Siz nerede oturuyorsunuz dedi, gösterdim evi. Ee, işte yani düşünebiliyor musunuz ne kadar duyarlı bir insan. Orada ilk defa görüyor çocuğu. Sabaha kadar uyuyamamış Işık arkadaşım. Sabah biz e, yeni kalkmıştık. Baktım birkaç Samet'e kraker falan almış. Dedi ki girebilir miyim? Buyurun girin dedim. Ya ben dedi sabaha kadar uyuyamadım. Bu kadar tatlı bir çocuk dedi. Bu, bunları biliyor. Bir anne çocuğuna bu kelimeyi söylemez. E, e, yüksek zeka mı geri zeka mı diye. Ama neden dedi böyle söylediniz bu çocuğa? Dedim ki peki teyzesi dedim şimdi sen buna sor bak beş buçuk yaşında annen var mı, ismin ne, baban var mı, sorular sor dedim. Onun da bundan iki veya üç yaşın küçük oğlu vardı, yanında getirmiş, o konuşuyor, her şeyi biliyor. Abdüssamet'e sordu senin ismin ne, sen ne kadar tatlısın, annen kim, baban kim, hiç cevap yok Abdüssamet'te. Sürekli vuruyor bir şeylere Abdüssamet, bağırıyor kendi kendine, onu döküyor, bunu döküyor. E, çok üzüldü ama dedi ki ama dedi, bu çocuğa yapılacak bir şeyler var ama dedi. Bu çocuk yani bunları öğrenebildiyse eğitimle falan yapabilir bir şeyler dedi. Sen niye dedi duruyorsun, nasıl annesin dedi, niye araştırmıyorsun bu çocuğun eğitimini falan. Böyle böyle anlattım. Biz dedim hani çok açıldık maddi yönden. Sosyal güvencemiz de yok. Maddi durumu da dedim şu anda sıfır. Nasıl dedim araştırayım? Yani gerçekten de o gün evde bizim ekmeğimiz yoktu, yavan ekmek. Zeytini, peyniri, başka şeyleri bırakın artık da yavan ekmek yoktu. E şu anda dedim bizim yavan ekmeğimiz yok, çocukla kahvaltı yapacak ekmeğimiz yok. Ben nasıl araştırayım dedim. E peki dedi o sohbette tanıdığın insanlar hep dedim maddi durumu iyi insanlar. Bak seni de çok seviyorlar, gidiyorsun orada dedi hani elinden geleni yapıyorsun. Onlara niye söylemiyorsun, yardım istemiyorsun? Hayır dedim, ben o onunla karıştırılamaz asla. Benim bu durumumu annemler bile bilmiyor dedim. Hani ben onlara, ben siz şimdi zorladınız diye söylüyorum. Evi kirada dairesi varmış, onun kirasını almış, onu almış gelmiş. İlla bunu alacaksın dedi, bu çocuğa harcayacaksın. Yok dedim, kabul edemem. Ben sana ekmek al demiyorum dedi. Tamam ekmeğin yoksa yine ekmeğini alma. Ama bu parayla bu çocuğa araştıracaksın. Bu çocuğun eğitimi mi var, doktorla bir çaresi var.
Ondan sonra dedim ki tamam iyi hadi bu parayı alayım bunun için ama ben dedim zapt edemiyorum artık. Kocaman oldu, ben kendim rahatsızım. Ee, yalnız başıma dedim götürmem. Baba da artık yani işinde gücünde gitmiyor. Tamam dedi, benim çocuğumu koyacak bir tanıdığım var mı? Var dedim. Hanife komşum vardı, Allah ondan da razı olsun. Benim çocuğumu ona bırakalım, ben senin yanında geleceğim dedi. O Işık arkadaşımla, Işık Gökmen'le işte ilk yani Allah ondan bir değil bin kere razı olsun. Allah herkese böyle hayırlar yapmayı nasip etsin. İyilik yapmayı nasip etsin. Hiç tanımadığım bir insan, akrabam değildi, yakın komşum değildi. Sadece orada göre, gördüğü için. Onunla biz başladık Abdussamet'e işte özel eğitimler varmış bilmiyorduk. Ee, onları öğrendik. Ondan sonra ana sınıfına otistik olduğu öğrenildi sonra Samet'in. Otizm merkezine başvurduk biz. Otizm merkezinde Melda Hanım vardı, Allah ondan da razı olsun. O yardımcı oldu. Sonra biz işte yeni başladık. Tabii ki daha bilinçli aileler iki üç senedir geliyorlarmış. Onlara Melda Hanım dedi ki bu sene ana sınıfını deneyebilirsiniz çocuklarınıza. Ben de duydum, halbuki biz daha yeni başladık ama işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum evlat için. Ben de dedim ya deneyebilir miyim Melda Hanım dedim. Ee, umut yok ama yani beni kırmak istememiş. Hani daha çocuk yeni başladı, bir şey bilmiyor. Deneyin dedi Hacer Hanım, eğer kabul ederlerse dedi. İlk gittik işte ana sınıfına e, gittik, Abdussamet'i götürdüm. Abdussamet'e benim o başlıkları öğretmem çok işe yaradı. Abdussamet tam olarak okuma yazma bilmiyor ama anneyi biliyor. Nerede görürse anne kelimesini anne diyor, baba diyor veya mesela Ocak, Şubat ayları sayıyor, günleri sayıyor. Bunu da görenler okuma yazma biliyor zannediyorlardı. Ana sınıfına gittik, orada işte gösterdim. Böyle böyle. E, tamam dediler, bir deneyelim dediler. Ben de yanında duracağım dedim. O şekilde işte biraz bir gittik ama çok zor bir çocuk. Orada da taşkınlıklar yapıyor. Sonra rehber öğretmen demiş sınıf öğretmenimize, sen bunu hani kabul ettin. İlk ben şöyle dedim zaten ana sınıf öğretmenimize. Ne olur dedim, e, beslenme saatlerinde kabul edin. Doyma hissinin olmadığını da bilmiyoruz ya. Nasıl yeneceğini yemeğin veya çocuklar nasıl yemek yiyor. Hiç olmazsa beslenme saatlerinde gelelim dedim. Hani tam gün kabul etmezseniz. Tamam dedi, beslenme saatiyle başladık biz. Sonra Allah razı olsun Işıl öğretmenimizden. İşte bir ders daha gelin dedi. Oyun saatlerinde gelin dedi. Sonra sonra yerleştik biz böyle böyle. E, hatta Işıl Hanım'a ilk gittiğimizde demiştim. Hocam siz bizi beslenme saatlerinde kabul edin, oyun saatlerinde kabul edin. O saatlerde de istemezseniz ne zaman bizi kapı dışarı yaparsanız ben kabulüm dedim. O zaman gidin, istemiyorum dediğiniz zaman gideriz. Ne kadar gelirsek kâr demiştim. O seneyi öyle geçirdik. Oyun saatiyle yine başladık. Sonra beslenmeye çıktık. Sonra boyamaya çıktık. Yani her an ben hazırım kapıya dışarı atılmaya diye, diye. O da kıyamadı benim tabii ki çabalarıma baktı. Abdussamet de öğrenmeye istekli bir çocuktu. O sene geçti. Sonra ikinci sene de deneyelim dedi öğretmenimiz. Allah ondan da razı olsun. İkinci sene bensiz de devam etti yani ana sınıfına Abdussamet.
Ondan sonra işte birinci sınıf denendi. Birinci sınıfta yine Abdüssamet'in yanındaydım. Gece örgü örüyorum. Gündüz de hem sınıfta Abdüssamet'e bakıyorum hem de dikiyorum. Bazen dışarıda oturuyor. Hiç unutmam, ana sınıfındayken kapının dışında oturuyorum. Soğuk, kar, kış böyle örgü dikiyorum orada da. Müdür müydü artık okulda, öğretmen miydi, bir bey geldi. Ya hanımefendi dedi, sizin eviniz köyünüz yok mu dedi ya. Beni herhalde orada dikip satmak için bekliyor zannetti. Bu soğuğu burada yiyorsunuz dedi, evinize gidin dedi, bu soğukta nasıl duruyorsunuz? Dedim beyefendi ana sınıfında çocuğum var engelli dedim. Onun için burada oturuyorum. Ha dedi, tamam kusura bakmayın o zaman dedi. Diyeceğim yani işte o dışarıda içeride, sonra birinci sınıfı denedik işte. Birinci sınıfta hep yanındaydım Abdüssamet'in. İkinci sınıfta kardeşi vardı işte, zor oldu kardeşine tabii ki evde bırakmak. Annem baktı, Allah razı olsun ondan da. İkinci sınıfta kendi başına gitmeye başladı. üç, dört, beş işte Allah öğretmenlerimizden bir değil bin kere razı olsun. Derya Etleç öğretmenimizin çok o büyük emekleri var. Çok o özel ilgiler gösterdi, ilgi, ilgilendi Abdüssamet'le. Arkadaşları çok ilgilendiler. Okulumuzun müdürleri, öğretmenleri hepsi sevdiler, sonra ilgilendiler. Sonra ilkokul bitti. E, Ortaokula zamanı geldi Abdüssamet'in. Dediler ortaokulu yapamaz. Çünkü öğretmenler değişecek, çok öğretmen olacak. Samet'e okul ara dediler. Samet'le tekrar o yaz orası, burası, Samet'e ortaokul aradım. Bulamadım. En son e, Milli Eğitim'den dediler ki bu, bu çocuk bu, bunu yapabilmişse. Ama Abdüssamet birinci sınıftan beşinci bitirene kadar teşekkür takdirle bitirdi. Normal çocuklarla yarıştı yani. Düşünün, insan sabredip Allah'a sığınıp yola çıkarsa aşamayacağı hiçbir engel yok insanın. Çok uğraştım tabii ki bir engelli çocuğun e, oku, bir de gözlerinde sorun varmış, onu bilmiyorduk. E, hala diyorum ya, çocuğu da çok zorladım yavrumu. E, yap yazıyı sıralara, e, çizgiye yerleştiremiyordu. Meğer gözü görmüyormuş çocuğun. Siliyorduk. Niye bu çizgiye yerleştiremiyorsun diye nasıl kızıyordum. İnanın ikimiz de gece yarısına kadar şeyin başında uyuyorduk, defterin başında. Çizgiye sığdıracak diye uğraşıyordum. Meğer yavrumun gözü görmüyormuş. Gözde de sorun varmış. Yani öyle öyle o görmeyen göz çizgiye sığdırdı yazıları. Yani birinci sınıfta takdir miydi, teşekkür müydü? Yani hep ilkokulu öyle bitirdi Abdüssamet. Ortaokulu da sonra Milli Eğitim dediler bir denesin. Öğretmenleri böyle diyorlar ama denemeden bilinmez. Deneyin, yapamazsa başka bir şey araştırırız dediler. Onu da denedik. Oradaki bütün öğretmenlerinden de Allah razı olsun. Ortayı da bitirdik. E, o, o da hep takdirli, teşekkürlü bitti. Yani şunu söyleyeyim, ilkokuldayken hep götürürdüm Abdüssamet'i. E, ben hep hani engelli bir çocuk olacak. Normal çocukların içinde hiç düşünemiyordum Abdüssamet'i ben. E, be, e, özel eğitim o, o zamanlar yoktu zaten. Çok azmış, bilmiyorduk da.
Hiç hayal bile edemiyordum. Benim çocuğum önlük giyecek de okula gidecekmiş. Normallerin içine girmeyi bırakın başka şey de hayal edemiyordum. İnanın hep götürürdüm. O ant içilirken dışarıda hep ağlardım. O orada onların içinde ant içerken hep ağlardım. Allah da onların seviyesine getirdi Rabbim. Belki tabii ki zihinsel olarak başka yönden normal değil ama okuma yönünden onların seviyesine geldi Abdussamet.
Hacer Hanım yaşadığı zorluklardan bahsederken hüzünle birlikte sesinden bizlere mutluluğun ve Abdussamet'le gurur duyuyor olmasının sevgi dolu sıcaklığı yansıyor.
Çok zorluklar çektik tabii ki. Bu kolay değil. Otistik bir çocuk, engelli bir çocuk, hani kendisini savunamıyor. Bir de doyma hissi olmadığı için çocuklar bunu anladılar. Çikolata kağıdının içine taş koyup Abdussamet al sana çikolata diyorlarmış. Başka bir kağıda mesela cipse şuna buna. Bu da çok ağlıyordu, sinirleniyordu. Çelme takıyorlardı, düşürüyorlardı. Her gün burnu kanıyordu. Her gün giydirirdim böyle beyaz gömlek. Gelirdi hep üst baş kan. Bir gün bana dedi ki, anlatamıyor tabii ki böyle şimdiki gibi normal konuşamıyor ama ben anlıyorum onun. Yani bıktım demeye gelir bir şey söyledi. Anne artık bıktım, hani bana çok eziyet ediyorlar diye. Abdussamet dedim, Allah-u Teala'nın Esma-ül Hüsna'ya karşı da gösterdim. Es-sabrı gösterdim. Bak dedim burada ne yazıyor yavrum dedim. Es-sabır anneciğim dedi. O zaman dedim sabredin. Ha, onu demeden önce dedim ki Abdussamet gitme istersen yavrum dedim. Artık beşinci sınıf mıydı, kaçıncı sınıftı? Okuma yazmayı öğrendin. Her gün burnun kanıyor. Çok dedim eziyet çekiyorsun. İstersen gitme anneciğim, yeter artık dedim. Hayır, hayır gideceğim dedi. O zaman dedim dön bak dedim burada ne yazıyor dedim. Es-sabır yazıyor dedi. O zaman dedim altını oku dedim. Çok sabreden. O zaman ne yapacağız? Çok sabredeceğiz dedim. Bu sabırla biz bunu aşacağız dedim. Tamam anneciğim dedi. Ve o sabır o günden sonra artık şikayet de etmiyordu bana. Beni kızdırıyorlar, bana şunu yapıyorlar diye. Allah'ın izniyle o es-sabırla biz e, ortaokulda bitirdik.
Otistik bir çocuk anlayışsız insanların kendisine verdiği sıkıntıdan bıktım dediğinde annesi ona Esma-i Hüsna'dan Es-Sabr'ı hatırlatıyor ve o çocuk bir daha böyle bir şikayette bulunmuyor. Ya bizler sabır gerektiğinde böyle bir ufka erişebiliyor muyuz?
Şey, benim ismim Abdüssamet Bezci. E, yirmi üç yaşındayım. on dört Şubat bin dokuz yüz doksanda doğdum. E, Ankara'da yaşıyorum. M K Ankara gücümü tutuyorum.